Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün evimize gidiyoruz yine her zamanki gibi. Birkaç tane şeyi yerleştireceğiz mutfağa. Biraz işimiz var. İnanın ne işlerimiz olduğunu şu an ben de hatırlamıyorum. Belki dışarıya çıkarız. Belki evde takılırız. Bilmiyorum. Bugünü vloglayacağım.
Bugün çok kalabalık var ya.
Evet gerçekten. Evet, apartmanımıza gelmiş bulunuyoruz. Biz nereye? Dyson oraya gibi oldu bu ama arabayı süpürecektik. O yüzden orada kalmıştı. Şimdi bizimle geliyor. Şimdi burada birkaç tane daha mutfak eşyası getirdim bugün. Bunları yıkarız.
Yemek yemek için dışarıya çıktık fakat fırtınaya yakalandık. Yürüyorduk. Hemen döndük ve arabaya bindik ama şu an zaten ilerleyemiyoruz. Acıktım ve bir an önce yemek yemek istiyorum. Favori dönercimize geldik. Burada genelde böyle tabakta porsiyon olarak alınıyor ama ben ekmek arası istedim. Bugün hayatımda bir değişiklik yapıp. Yemek sonrası bulvara gelip Beyaz'dan dondurmamızı aldık. Bu aralar Emrah'la şöyle yapıyoruz. Dört tane çeşitten yarım yarım deniyoruz. Toplamda yani iki top porsiyonunda almış oluyoruz ama daha fazla çeşit denemiş oluyoruz. Bu bizim için <laughs> daha iyi oluyor. En iyi çeşitleri bu şekilde bulmaya çalışıyoruz. Ben bugün damla sakızı, krokan, yeşil elma ve limon aldım. Emrah seninki neliydi? Karadut, böğürtlen, ha.
Böğürtlen, yaban mersini, Hindistan cevizi, lotus muydu?
Bir de lotus, aynen. Bu şekilde. Bundan almaya karar verdik, bakalım evimiz için deneyeceğiz. Şimdi eve geldik. Bulaşık yıkamaya devam edeceğim. Şu tefal tencere setini bir de çaydanlığı yıkayacağım. Bir yandan Emrah da rafları yapmaya devam ediyor. Giyinme odası da artık son haline yaklaştı diyebiliriz. Ve filtre kahvelerimiz hazır şu anda. Bardak altlığımız olmadığı için böyle bir şey kullandık. Şimdi eve geldim. Bu akşam aslında çok bir şey yapmadık. Netflix'te bir şeyler izleyip kahve içtik. Ee, genel anlamda bir iki şey topladık ama yine. Eve geldiğimde şunu gördüm. Mango'dan geçen gün uyku sersemi bir tişört almıştım. Evet, yani serviste işe giderken öyle uyku sersemi indirimde gördüm. O zaman almıştım. Şöyle kargosu gelmiş, onu açalım. Aslında çok basic bir tişört aldım. Koyu kahverengi vatkalıydı. Bakalım. İndirimde yetmiş dokuz liraya düşmüştü. Çok iyi bence Mango kalitesinde bir tişört. Yorumları da güzeldi. Beraber açalım istedim. Trendyol'dan da bayağı bir şey geldi bu hafta. Belki onları Instagram hesabımda deneyip yayınlayabilirim. Ama ben YouTube'u Instagram'dan daha çok seviyorum gerçekten. O yüzden burada yayınlamak beni daha çok mutlu ediyor diyelim ki. Ee, şimdi tişörtümüzün bedeni small.
Nasıl bir giriş cümlesi oldu? Kumaşı güzel. Kumaşı güzel. Umarım vatkaları da böyle çok şey durmaz. Şöyle göstereyim. Dayanamadım, hemen denedim. Ben bunun vatkalarını biraz kaba buldum açıkçası. Çünkü ben genelde vatkasız alıyorum bu tişörtleri. Böyle bir <laughs> hışır hışır ediyor zaten. Bir bilemedim. Hani şu an bir anda yetmişlerden fırlayıp gelmiş gibiyim ama. Belki gözüm alışır ya da bu vatkaları sökerim yani. Öyle bir çözüm de var. Çünkü gerçekten kumaşı güzel ve benim sevdiğim bollukta small olmasına rağmen verimli bir alışveriş oldu yetmiş dokuz liraya bence. Artık uykusuzluktan şişmiş suratımla bu videoyu kapatmak istiyorum ve uyumak istiyorum. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün modum biraz düşük. Ama bugün yine bir <laughs> sürü işimiz olacak. Öncelikle laptop alacağım. Bugün pazar, önden birkaç bir şeye bakmam gerekiyor. Çünkü e, fabrika iki haftalık bir duruştaydı. Yarın bir dönüş olacak. Yarın çok fazla şey birikecek. Önden birkaç şeye bakmak beni rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Gerçi ben son haftasında duruşun yani yine çalışıyordum ama yine de bakmam gereken şeyler vardır. Şimdi annemleri eve götüreceğim. Evin son halini bir göstereceğim. Onlara bir kahve yaparım. Oraya gitmeden önce burada çok sevdiğimiz bir market var. Oraya uğrarız. Belki e, güzel ve uygun fiyatlı bir şeyler bulursam eve onlardan alırım. Devamını zaten hep beraber yaşayıp göreceğiz. Dümdüz siyah bir tişört elbise giydim. Şu arkadaki çantamı alacağım çünkü laptop onun içinde. Bugün dümdüz bir gün <laughs> benim için. Dolapların içi için şundan iki tane alıyorum büyüğünden. Bir de küçüğü var ama ben büyük alacağım. Ev şu an aşırı dağınık, özellikle mutfak. E, minik bir alışveriş yaptık. Yakınlarda A yüz bir vardı, oradan pizza ve patates aldık. Airfryer'da patates kızartmayı deneyeceğiz. Buna sürekli airfryer yerine airfryer diyorum çünkü bana daha kısa <laughs> geliyor. E, Lay's'in yeni cipsi çıkmış, ketçaplı. Bir de neliydi? Bu yeni değil galiba ama ben bunu ilk defa deneyeceğim. Yoğurtlu ve acılı domates sosu tadında. Bim'de şöyle bir şey gördük. Sosluk otuz liraydı altılısı. <laughs> Diş macunu. Kasa indirimlerinden yararlanmışızdır. Ve patates için soslar aldık. Şimdi yavaş yavaş denemelere başlamamız gerekiyor. Acaba yapabilecek miyiz? Neden yapamayalım ki? Şimdi yıkamıştım ben bunun parçalarını. Tezgahta yine her yer her yerde. Onlarla deneyelim.
Şimdi on iki dakika iki yüz dereceye ayarladık. Şu an kullanmayı çözmediğimiz için bu ekranın stickerlarını çıkarmadık. Bakalım başladı. Arada bir açıp kontrol edeceğiz. Şu an ilk defa deniyoruz bunu. Bayağı güzel gözüküyor. Şu anda. Kaç dakika harcadık buna toplam bilmiyorum.
on beş.
Arada bakıp bakıp arttırdık. Aynen. Ortalama öyle bir şey. Aldığımız soslardan da döktük. Tabaklarımız böyle oldu şimdi. Bakalım. Yemek yarışması izleyeceğimiz için aç aç izleyemeyiz diye bunları yaptık. Evet, bilin bakalım kimler yine doluya ve yağmura yakalandı. Tabii ki biz. Bugün Emrah eve gelirken iki tane şöyle bitki almış. Bir tanesini balkona koyduk. Çok tatlı. Dün demiştik ki salonda eksiğimiz yeşil bitki. O da almış gelmiş. Evet, eve eli boş gelmeyenler de bugün. Evet, gerçekten karşımızdaki ev güzel bir manzara değil yani.
Ve evin arkası inanılmaz çirkin ya. Yani şey gibi böyle İstanbul güzelliğini bozan gökdelenler var ya.
Hı hı.
Onun gibi. Bir tanesi kapalı <laughs> balkon. Tek bir cam yapmış.
<laughs> Gerçekten.
Öbürkü yeşil.
Farklı konseptler aynı binada. İşte herkes kafasına göre takılmış.
Bir tanesi.
Biraz düşünce özgürlüğü <laughs> biraz.
Birisi böyle şey ayrı üç tane ev gibi yapmış baksana.
Hangisi?
Ya bak. Şu yukarıdaki bir balkon. Biri mutfağa bağlamış.
Hı hı. Bir şey duvar ördürmüş.
Duvar oyduran efsane zaten.
Neyse, biz apartmanımızın minik bahçesine bakalım. <laughs> Balkondaki yeni üyemize bakalım.
Sildik ve burada kalan üç tane kazak vardı. Bunları Zara indiriminden Emrah'a aldık. Renkleri çok güzel. Şöyle de göstereyim. Dokuları da aynı zamanda çok iyi. Şunun çok iyi özellikle. Bu üç kazağı buraya koyduk zaten. Bunları giyeceği aylarda bu evde yaşıyor olacağız. Kavga dövüş bir şekilde bunu <laughs> henüz çekmeceye koydurdu ama bakalım. Ay, çok güzel gözüküyor buradan. Sevdim bu çekmece olayını. Emrah'ın gelirken aldığı çiçekler için bir saksımız yoktu. Şu karton <laughs> kutulardan onlara minik bir saksı yaptı şu anda. İçlerinde tabii ki kendi saksıları var ama alt tabanlarında da bir şey olması için poşetlerini getirip şöyle bir şey yaptı. Evet, yarına hazırlanıldı ve <laughs> kendime aşırı derecede seri madde açtım şu anda. Evet, artık tatil sonrası önümüzdeki dönem giderek yoğunlaşacak benim için. Evet, artık internetimiz olduğu için ara ara bu eve gelip burada da çalışabiliriz. Şu an sadece biraz biraz <laughs> kendime açtığım maddeler sonrasında birazcık bunu aldım. Bulvara çıkıp yürüyüp bir dondurma yemeye ihtiyacım var. Bakalım önümüzdeki süreçte kendime hedef olarak mühendislikle vloggerlığı aynı anda yürütmeyi planlıyorum ama nereye kadar yürür? Tatildeyken biraz daha rahattı. Bilmiyorum yani devamını. İnşallah yürüyebilir. Şimdi akşam bulvarda yürüyüp dondurma yemeye çıkıyoruz. Ben bir tane aldım ama yine bir sürü atılacak <laughs> kutumuz çıktı. Önce onları atacağız. Ondan sonra da minik bir yürüyüş yapacağız. Bu akşam yeni çeşit olarak Oreo ve karamel alındı. Tabii ki zamansız favorilerim krokan ve limon <laughs> bunlara eklendi. Daha fazla risk alamayacağım çünkü. Emrah da güllüyü denedi ama çok kötü gerçekten. Gül suyu var içinde sadece. Ağzının içi gül kokuyor şu anda resmen ya. Çok komik.
Gül suyu.
Şey mi? Ay, hacı misi mi? <laughs> O dondurma acaba?
Yoğurda, yoğurda bakmadık da.
Hadi bakalım. Yoğurtlu, güllü, bir de çikolata vişneli. Şimdi eve geldim. Bu hafta sonu vlogunu burada kapatmak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer farklı içerikler istiyorsanız bunu da yorumlarda benimle paylaşırsanız bir sonraki videolarda artık yavaş yavaş o içeriklere de başlamaya özen gösteririm. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.